Mevcut kanalımda izleyerek üye olabilirsiniz. Uygulamayı açtığımız zaman hemen alt kısımda fiyatlar, varlıklar, al sat, yatır çek, hesap bölümleri mevcut arkadaşlar. Şuradan yatır çek alanına basıyorum. Açılan alanda banka transferi bölümünü görebiliyorsunuz. Buraya bir kere tıkladım. Burada bilgilendirme bölümü var. Akbank, Denizbank, Fibabank, Vakıf Bankası, Yapı Kredi ve Ziraat Bankası üzerinden yedi yirmi dört istediğimiz zaman havale yapabileceğimizden bahsediyor. Diğer bankalarda ise E F T sistemine girdiği için yedi yirmi dört yapamıyoruz. Sadece hafta içerisinde mesai saatlerinde para gönderimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun tek bir istisnai durumu var. F E S sistemi, F E S sistemi ile iki bin T L'ye kadar yine diğer bankalardan da E F T yapabilirsiniz yedi yirmi dört. Devam et dedim. Evet arkadaşlar, açılan sistemde gördüğünüz gibi bankalarımız gözüküyor. Ziraat Bankası, Vakıfbank, Akbank, Yapı Kredi, Fibabank, Denizbank. Bu bankalarda hesabınız varsa yedi yirmi dört istediğiniz kadar para transferi yapabilirsiniz. Hangi bankada hesabınız varsa, örneğin Ziraat Bankası üzerine bir kere tıkladım. Burada bize bir I B A N numarası paylaşıyor. Hesap sahibi de Eliptrik Yazılım ve Ticaret A Ş olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu B T C Türk'ün ticari ünvanıdır. Biz buraya para transferi yapacağız. Şu aşağıda bilgilendirme bölümünde yirmi dört saat para yatırma limitiniz bir milyon T L olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi buradaki limitlere dikkat etmeniz gerekiyor. otuz günlükte de beş milyon T L olarak gözüküyor arkadaşlar. Para transferi yapmadan önce önemli bir nokta var arkadaşlar. B T C Türk hesabını kimin adına açtıysanız transfer yapılacak banka hesabı da onun adına olmalı. Yani Ahmet Demir adına bir B T C Türk hesabınız var. Yine Ahmet Demir'in banka hesabı üzerinden buraya para transferi yapmamız gerekiyor. Ahmet Demir'in babası Mehmet Demir üzerinden gönderirse buraya düşmez arkadaşlar. Bakın burada birçok arkadaş hataya düşüyor. Babası üzerinden, annesi üzerindeki hesaplardan göndermeye çalışıyor. Bunu yapamazsınız. Gönderirseniz de para geri döner arkadaşlar belli bir süre sonra. Para yatırılacak I B A N bölümü var gördüğünüz gibi. Burada yanında iki tane kağıt üst üste işareti var, kopyalama bölümü. Buraya bir kere tıkladım. Gördüğünüz gibi aşağıda kopyalandı yazıyor arkadaşlar. Şu an I B A N numaramızı kopyaladık. Hemen Ziraat Bankası ya da sizin hangi bankadan gönderecekseniz arkadaşlar onun mobil uygulamasını açıyorsunuz. Uygulamayı açtığım zaman Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasını menü alanına geldim. Para transferi dedim. Başka hesaba havale E F T alanı var gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıkladım. Açılan alanda yeni bir alıcı bölümünü seçtim. Hemen altta I B A N numarasını soruyor. Üzerine geldim, basılı tuttum. Yapıştır bölümü geldi gördüğünüz gibi. Yapıştırı seçtim. I B A N numaramızı yapıştırdık. Hemen altta Eliptik Yazılım ve Ticaret Anonim Şirketi otomatik olarak çıktı. Ziraat Bankası'nın böyle bir özelliği var. Ünvan kısmı da çıkıyor arkadaşlar. Çıkmıyorsa deminki alana gidip ünvanı da aynı şekilde kopyalayıp burada ad soyad bölümüne kopyalamanız lazım arkadaşlar. Kayıtlı alıcı olarak ekle bölümünü ben açıyorum. B T C Türk. Tekrardan bir daha aynı işlemleri yapmamak için kaydediyorum arkadaşlar. Devam bölümüne bastım. Burada açılan alanda hangi hesabınızdan göndermek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Tek bir hesabınız varsa zaten Onu seçmeniz yeterli arkadaşlar. Göndereceğiniz tutarı soruyor. yüz T L olarak yazdım. Örnek bir rakam göndereceğim. Devam tuşuna basıyoruz. Burada ödeme tipine hiçbir şey yazmıyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmına da bir şey yazmanıza gerek yok. Devam diyorum. Burada yukarı bölümde bilgiler yer alıyor arkadaşlar. Tekrar bir gözden geçiriyorsunuz. Bilgileriniz doğruysa onayla bölümüne basıyoruz. Evet, işleminiz başarıyla gerçekleşmiştir diyor. Şimdi paranın B T C Türk hesabına geçmesini bekleyeceğiz. Yaklaşık beş ya da on dakika içerisinde geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakika içerisinde yüz T L'lik bakiye B T C Türk hesabıma yüklenmiş durumda gözüküyor. Yüklendikten sonra al sat işlemlerine başlayabilirsiniz. Hemen altta sol tarafta fiyatlar bölümü var. Buradan istediğiniz coin'e geliyorsunuz üzerine arkadaşlar. Buradan al ya da sat bölümlerine tıklayarak alış satış işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Al sat işlemlerini detaylıca kanalımdaki videolardan izleyip öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz tekrar parayı bankaya nasıl gönderebiliriz ona bakacağız. Yatır çek işlemlerine tekrar geliyorum aşağı bölümden. Burada yukarıda yatır ve çek olarak iki bölüm mevcut. Şu an yatırda gözüküyor. Bunu çeke getiriyoruz arkadaşlar. Çek bölümüne geldik. Gördüğünüz gibi şurada da zaten para çekme olarak yazıyor. Hemen aşağıya para transferi bölümüne tıkladım. Burada tanımlı bankanız direkt gelebilir. Tanımlı değilse buraya tıklayarak arkadaşlar tanımlama işlemini de yapabilirsiniz. Çok basit şekilde sadece I B A N ekleyeceksiniz zaten. Bunu yapmanıza da gerek yok. Yatırma işlemi yaptığımız zaman zaten otomatik olarak banka tanımlanır. Bu I B A N numarası tanımlanır. Benim de az önce gönderimde bulunduğum bankanın bilgisini tanımlamış bulunuyorlar arkadaşlar. Göndermek istediğimiz tutarı burada manuel olarak yazabilirsiniz ya da şuradaki artı tuşuna bastığınız zaman zaten gönderebileceğiniz maksimum tutarı otomatik olarak getiriyor. Çekme isteği gönder bölüm var gördüğünüz gibi. Buraya bir kere tıkladım. Bu işlemi onaylıyor musunuz diyor soruyor. Tamam'a bastım. Evet, işlemimiz şu anda onaylanmış durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi I B A N numaramız yazıyor. Çekmek istediğimiz tutar yazıyor. Çekme ücreti sıfır T L olarak gözüküyor. Herhangi bir ücret kesintisi yapmıyor B T C Türk arkadaşlar para yatırma ve çekme işlemlerinde. Havale ya da E F T yaparken bankanız kesiyorsa normal havale E F T ücreti bunu yine keser arkadaşlar. Onun haricinde B T C Türk tarafından herhangi bir kesintiye uğramıyor çekme ve yatırma işlemleriniz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yine B T C Türk'ün kullanımına ilişkin bilgiler kanalımda mevcut, izleyerek öğrenebilirsiniz. Bunun haricinde Binance, Paribu, Gate nokta i o gibi borsaların da kullanımına ilişkin bilgileri kanalımda ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize